Hadislerde geçiyor, ben özet olarak anlatayım. beş yüz yıllık abit diyor. Ne demek o? beş yüz yıl önce ibadet etmiş adam Allah Azze ve Celle sorunca sana amelinle mi karşılık vereyim, rahmetimle mi? Ne diyor? Şimdi beş yüz yıl bir insan ibadet etse güvenir bir şeylere, değil mi? Ya Rab diyor, bana amelimle diyor. Tartıya bir koyuyorlar, tek bir gözün karşılığı gelmiyor, biliyor musunuz? beş yüz yıllık ibadet. Bir gözün karşılığı gelmiyor. Sen nerede cenneti hak ediyorsun? Sen nerede cenneti peyleyeceksin ya? Mümkün mü öyle bir şey? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Allah'ın rahmeti olmadan kimse cennete gidemez. Ya Resulallah sen de mi? Evet ben de diyor. Onun gidemeyeceği cennette sen hangi ameline güveniyorsan al o amelini başına çal. Hazreti Ayşe annemizle bir cehennem konuşulunca Ayşe annemizden gözyaşı dökülüyor. Ya Resulallah orada beni de mi tanımazsın? Seni bile tanımam ya Ayşe diyor. Ayşe'yi tanımadığı yerde kimi tanıyabilir Allah aşkına? Neye güveniyorsun? Hangi ameline güveniyorsun? Bu zatlar böyle yaşamışlar. Hazreti Ömer'e demişler sen ki cennetle müjdelisin. Rivayetlerde geçiyor. Ne demiş? Bu Ömer Rabbine kulluk etmezse Rabbi ona cennet mi verir? Allah Allah. Yani şimdi bu işi, bu yolu açanların mülahazasına bak. Ruh haline bak, düşüncesine bak. Bir de bizim yaptıklarımıza bak. Ve biz namaz kılmışız, zekat vermişiz. Kimin kul hakkını yemişiz? Allah Allah. Nereden biliyorsun kimin yiyip yemediğini ya? Nereden biliyorsun yani? Bastığın karıncanın hesabı olan bir diyara gidiyorsun yani. Nereden biliyorsun kimin hakkını yiyip yemediğini? Kanuni bir yere çadırını kuracak. Çadırın otağını kuracağı yerde de karınca yuvası var. Ebu Suud Efendi'ye bir tane pusula gönderiyor. Diyor ki otağımın direğini karıncalar basınca bir mahsuru var mıdır karıncayı kırınca? Diyor ki yani bunun ahirette vebali olur mu? Bak inceliğe bak ya. Dünyanın dörtte üçünü yöneten bizzat abi. Cevap geliyor pusula. Yarın hakkın divanına varınca Süleyman'dan hakkını alır karınca. Allah Allah. Olayı görüyor musun? Bunun hesabı olan bir diyara gidiyorsun. Neye güvenebilirsin? Senden südür eden ne var?